Dünya sevgisi kardeşlerim insanı basitleştirir. Dünya basit olduğu için basit olan dünyaya gönül veren adam zamanla kendisi de basitleşmeye başlar. Olayların hakikatini görmez. Dünya sevgisi insanın gözünü kör eder. Allah azap etmek için adama, imtihan etmek için bir vesile gönderir. Ama dünya sevgisiyle kalbi dolmuş olan adam onu Allah'ın gönderdiği bir nimet zanneder. Kendi helakına sevinir, kendi celladına aşık olur. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ. Karun bütün süsüyle, ihtişamıyla beraber kavminin arasına çıktı. قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Dünya hayatını isteyenler bu manzarayı görünce dediler ki, ya leyte, keşke, lena bizim için olsa, mislema utiye Karunu. Karun'a verilenin aynısı misli bizim için de olsa. Allah bize de şu ihtişamdan, şu zenginlikten bir şeyler verse. İnnehu lezu hazzin azim. Muhakkak ki Karun büyük bir pay sahibidir. Muhakkak ki Karun büyük bir şans sahibidir. Yani Allah onu şanslı kılmış dediler. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ. İlim sahipleri dediler ki وَيْلَكُمْ, yazıklar olsun size. Sevabullahi hayrun. Allah'ın vereceği mükafat, Allah'ın sevabı daha hayırlıdır. Limen amene ve amile saliha. İman edenler ve salih amel işleyenler için. Ve la yulaqaha illa sabirun. Bu güzelliğe sabredenlerden başkası kavuşturulmaz. Veya bu güzelliği sabredenlerden başkası öğüt olaraktan almaz dediler. Şimdi Karun kardeşlerim bütün ihtişamıyla çıktığı zaman toplumun arasına, düşünün işte Karun yanında ordusu, arkasında binekleri, böyle kavmin arasına çıktılar. İnsanlar hemen iki kısma ayrılıyorlar. Dünya hayatına gönül vermiş olanlar, ehli dünya vay be diyorlar. Keşke Allah Karun'a verdiğinden bize de verseydi de, çünkü Karun'a büyük bir pay verilmiştir diyorlar. Dünya sevgisi kardeşlerim insanı basitleştirir. Dünya basit olduğu için basit olan dünyaya gönül veren adam zamanla kendisi de basitleşmeye başlar. Olayların hakikatini görmez. Dünya sevgisi insanın gözünü kör eder. Biraz önce örneklerde de söyledik ya, Allah azap etmek için adama, imtihan etmek için bir vesile gönderir.
Ama dünya sevgisiyle kalbi dolmuş olan adam onu Allah'ın gönderdiği bir nimet zanneder. Kendi helakına sevinir, kendi celladına aşık olur. Yani Allah mal verir helak olsun diye, adam mala aşık olur. Kendi celladına aşık olur adam. Niye? Çünkü dünya basittir kardeşlerim. Dünya hakirdir, dünya alçaktır. Dünya kelime itibariyle de bu anlama geliyor zaten. Dünya denaatten geliyor. Alçak, değersiz, kalitesiz anlamına geliyor. E, kaliteli olan şeye gönül veren adam kendisi de kaliteli olur. Değere gönül veren kendisi de değerlenir. Basite, çirkine gönül veren kendisi de basitleşip çirkinleşmeye başlar. Basit bir gözle bakıyorlar. Vay be, Karun'un ne kadar malı var, malı var diyorlar. Hani bizim toplumda da bir deyim var. Zenginin malı fakirin züğürdün çenesini yorar diye. Fakir eğer basitse, dünyaya gönül vermişse böyle sürekli zenginin malına bakıp kendi kendine temennilerde bulunur. Ama ilim ehli olan insanlar, yani değerli olan şeye gönül verenler, Rablerini tanımak için Allah'ın dinini öğrenmeye çalışan insanlar, onlar derler ki yazıklar olsun size. Allah'ın mükafatı şu Karun'a verilmiş olan maldan daha hayırlıdır iman edenler ve salih amel işleyenler için derler.